Sürpriz kutusundan bugün sürpriz ne çıkacak acaba? Yapıştır, boya katla, tüm cevaplar sürpriz kutusunda. Atma, sakın atma, sen de düşün, bul ve tasarla. Neşeyle, merak ve heyecanla başarmanın coşkusu başlıyor bak sürpriz kutusu.
Dönüştüratör bir de böyle patisini alıyor fındık. Bak böyle yalıyor. Patisini temizliyor yani. Sonra patiyi kulağın arkasına götürüyor. Temizliyor, sonra oradaki kiri alıyor. Sonra yine patisini temizliyor. <laughs> Evet. Kediler çok sevimli hayvanlar dönüştüratör. Bir de ne yapıyor biliyor musun? Oyuncağın üzerine atlayacağın zaman böyle pozisyon alıyor. Bak dönüştüratör böyle yapıyor fındık. Böyle pozisyon alıyor. Ok gibi üzerine atlıyor. Aa, arkadaşım gelmiş. Sevgili arkadaşım, sürpriz kutusuna hoş geldin. <laughs> Dönüştüratör de sana hoş geldin diyor. Ben de dönüştüratöre kedim fındığı anlatıyordum. Onunla evde nasıl oynadığımızı anlatıyordum. Ama dönüştüratör, biliyor musun? Kedim ben evdeyken çok güzel benimle oynuyor. Ama sevgili arkadaşım ben evde yokken, yani oynayacak kimsesi kalmadığında evde bence çok sıkılıyor. Aa! Programı aç da senin işine çok yarayacak bir proje yapalım diyor. Tamam, açalım bakalım. Ne diyorduk sevgili arkadaşım? Hofusu, pofusu, gelsin sürpriz kutusu. Evet, işte sürpriz kutum geldi. Ha, derdine derman olacak çok güzel bir kutu hazırladım diyor. Merak ettim şimdi. Hadi açalım, hadi açalım. Sürpriz kutusunu hemen açalım. Malzemeler az mı çok mu? Hadi çabucak bakalım. Akrilik boya sevgili arkadaşım. Akrilik boya çıktı içinden yeşil ve mavi. Severim. Bakalım sağ taraftan ne çıkacak? Aa, yine akrilik boya. Kırmızı, sarı, başka da yok. Tamam, o zaman burayı kapatıyorum. Sıra hangi çekmecemde? Sol çekmecemde açıyorum. Kağıt bant. Çok kullanışlı bir malzeme sevgili arkadaşım. Her şeyi yapıştırabilirim. Peki burada yün, mor ve açık mavi yün parçaları. Güzel. Peki sağ çekmecemde ne var acaba? Bakıyorum. Bu ne? Tutkal. Demek ki bir şeyleri yapıştırabilirim. Tamam, olur. Burada ne var? Anahtar. Nerenin anahtarı?
Sürpriz kutumun anahtarı. Açıyorum. İşte kapak açıldı. Uuu. Bir sürü malzeme var. Halat. Ne güzel, hem de upuzun bir halat. Tamam, burada ne var? Tahta çubuk. Hem de iki tane. Gazete kağıdı. Oo, güzel. Sonra bu ne? Aa, şey bu. Keçe. Kocaman bir parça yeşil keçe. Tamam, bu ne? Aa, bu bir silindir. Silindir kutu. Evet sevgili arkadaşım. Bugün kutum dop dolu, bir sürü malzemem var. Ama ben bu malzemelerle ne yapabilirim? Tabii ki düşünmem lazım ama çok da düşünmeyeceğim herhalde. Bir sürü malzemem var. Ne dedin dönüştüratör? Bu malzemeler benim için değil mi? <laughs> Kimin için o zaman? Ha, kedin fındık için diyor. Tamam. Galiba anladım. Ben evde yokken kedin fındığın oyalanacağı bir oyun alanı yapabilirsin demek istiyorsun. Evet evet, yapabilirim. Galiba aklıma bir şeyler geliyor. Sevgili arkadaşım, ne yapacağımı hemen anlatıyorum sana. Ağacımdan zemin olabilecek bir malzeme alırım. Silindir kutuyu zeminin üzerine yerleştiririm. Tahta çubukları da silindir kutunun üstüne artı şeklinde kağıt bantla tuttururum. Hobi tutkalını çok az sulandırırım. Gazete kağıtlarını küçük parçalara bölerim ve hazırladığım oyun alanını gazete kağıdı parçalarıyla kaplarım. Bu şekilde çubuklar kutuya, kutu da zemine yapışmış olur. Tutkal kuruduktan sonra boyarım. Zemini keçeyle kaplarım. Silindirin etrafına halatı dolayıp tırnak törpüleme yerini hazırlarım. Çubukların uçlarına yün bağlarım. Dönüştüratörden de yünlerin ucuna bağlayabileceğim bir malzeme isterim ve projemi tamamlarım. Hadi başlayalım o zaman sevgili arkadaşım. Şimdi önce projeme zemin olacak bir malzeme bulmam gerekli. Dönüştüratör, sen ne yapacağını buldun mu? Ha? Ha, daha bulmadın. Ama bence bulmalısın. Acele et de geç kalma, tamam mı? Ha, bugün kendisinde çok sanatsal bir yoğunluk hissediyormuş. Sanatsal bir faaliyet yapabilirmiş. İyi, ne diyeyim o zaman? Kolay gelsin dönüştüratör. Ben ne yapıyordum sevgili arkadaşım? Ha, projeme zemin olacak bir malzeme arıyordum. Ağacımda olabilir tabii ki. Buralarda koli parçalarım var. Bir sürü kutum var, kutularım var, koli parçam var. Ha, bu biraz yumuşak olabilir. Burada mukavvalar. İki tane eş parça. Ha, ve kalın. Bunları üst üste koyacağım. Tamam, buldum. Bu iki karton parçası gayet işime yarar sevgili arkadaşım. Ne yapacağım biliyor musun? Önce bunları tabii ki masama götürüyorum ve üst üste yapıştırıyorum. Önce mum yapıştırıcı alıyorum. Açıyorum.
Bu şimdi birbirine yapıştı sevgili arkadaşım ama daha sağlam olması için kağıt bandımı kullanıyorum. Şimdi sevgili arkadaşım burada silindir bir kutum vardı. Hani sürpriz kutumdan çıkan. Onu alıyorum ve zeminimin ortasına dik olarak yerleştiriyorum. Kedi oyun alanım yavaş yavaş şekilleniyor sevgili arkadaşım. Şimdi sevgili arkadaşım ne yapıyorum? Gazete kağıtlarımdan bir parça alıyorum. Onları küçük parçalara ayırıyorum. Tutkal! Tutkal çıkmıştı ya kutudan. Şimdi sevgili arkadaşım tutkalı böyle sulandırarak kullanacağım. Evet, silindir kutumun üst tarafını da kapladım sevgili arkadaşım. Sıra geldi çubuklara. Sürpriz kutumun içinden iki tane çubuk çıkmıştı. Şimdi bu çubuğu üst üste artı gibi koyacağım ve kağıt bandımla birbirine bağlayacağım. Ve tabii ki sağlamlaştıracağım. Bunu silindir kutumun üzerine böyle koyuyorum. Bunun böyle oynamasını ve iyi yapışmamasını istemiyorum tabii ki. O yüzden tutkalımla gazete kağıtlarımı yapıştırırken altına destek yapmak istiyorum. Bu desteği de nasıl yapacağım? Tutkalı sürdüm. Bak sevgili arkadaşım, üzerine gazete kağıdını koyuyorum. Sonra biraz daha üzerine tutkal sürüyorum. Ve parmağımla altına doğru sıkıştırıyorum böyle. Bak işte böylece burası sağlamca altını doldurmuş oluyor. Çubukların altındaki boşluklar dolduruldu sevgili arkadaşım ve çubuğum silindir kutumun üzerinde sabitlendi. Ama ıslak çünkü tutkallı. Şimdi bunun kuruması gerekiyor. Ben ne yapacağım? Bir gece boyunca onu bekleteceğim, sonra kuruyacak. Bakalım kurumuş mu sevgili arkadaşım? Evet, kurumuş. Şimdi projeme devam ediyorum. Sırada boyamak var. Ama zeminimle silindir kutumun yan taraflarını boyamayacağım. Çünkü buraya halat gelecek. Yani silindir kutumun yan taraflarına ve zeminime de keçe koyacağım. O yüzden boyamama gerek yok. Ama bu üst taraf boyanabilir. Şimdi akrilik boyalarımdan maviyi alıyorum ve bir de fırça.
Tamam işte oldu. Sevgili arkadaşım, şimdi bunun biraz kuruması gerek. O kururken ben de zeminimin keçesini yapacağım. Sürpriz kutumun içinden keçe çıkmıştı ve bu büyük bir parça. Yani benim zeminime uygun bir şekli kesip almam gerekiyor. Şimdi sevgili arkadaşım bu parça bana gayet uygun. Ama nasıl yapıştıracağım? Ortada silindirim var. Bunun da bir çözümü var sevgili arkadaşım. Her şeyin olduğu gibi biraz düşünmemiz gerekiyor. Şimdi ikiye katlasam. Sonra bunu ikiye bölsem, sonra buradan da bir oval bir şekilde kesik atarım. Böylece iki parçayı birbirine düzgün oturtarak kesebilirim. Önce bunu ikiye bölmekle başlayayım. Birazdan kurumuş olur, iyice sertleşir. Şimdi sırada halat var. Sürpriz kutumdan çıkan halatım vardı ya sevgili arkadaşım. İşte bunu böyle buraya saracağım. Ama bunun düzgünce yapışmasını istiyorum. Bu sefer tutkalın içine sevgili arkadaşım su karıştırmayacağım. Daha yoğun bir yapıştırıcı lazım bana. Çünkü burada sert ve büyük bir malzeme var. Bunu da silindir kutuma dolayarak yapıştıracağım ya. O yüzden hiç su katmıyorum. Normal tutkal alıyorum. Tamam. Bu bana yeterli. Ucumu elimle destekleyerek sevgili arkadaşım en altına koyuyorum. Tabii şu anda tutkala değmiş oldu. Ve yapışacaktır. Şimdi etrafından bak doluyorum. Tamam. Şimdi sevgili arkadaşım kalan halatın fazlalık parçasını artık buradan kesmem gerekiyor. Çünkü bunun bir yerde bitmesi gerekiyor. Şimdi burada yün parçam vardı sevgili arkadaşım. Açık mavi ve mor. Ben açık maviyi seçeceğim. Ve bu açık mavi yünden 4 parça keseceğim. Ve çubuklarımın uçlarına bağlayıp buradan sarkıtacağım. Böyle bir karış olsa olur ama bir de bağlama payı olursa bir karıştan biraz uzun 4 eşit parça keseceğim.
Oldu. Bunların ucuna fındığın oynayabileceği birkaç süs yapıştırmak istiyorum ya da takmak istiyorum. Bunun için de bazı malzemelere ihtiyacım var. Onu da dönüştüratörden istiyorum. Dönüştüratör, hadi bana ihtiyacım olan uygun malzemeleri yolla. Ve yolladı. Ne yolladı sevgili arkadaşım? Tabii ki malzeme değil, bilmece. En sevdiğim. O zaman hemen bilmeceyi sana okuyorum. Hazır mısın? Hazırmış. Tamam o zaman. Örgü yünden bir kapak. Kışın başımı sıcak tutacak. Örgü yünden bir kapak mı? Kışın başımı sıcak tutacak. Bir kapak geliyor. Burayı yani başımı sıcak tutuyor. Kışın örgü. Atkı mı? Aa, ama atkı boğazımızı sıcak tutar değil mi? Tamam işte başımı sıcak tutacak örgüden bir kapak ancak bere olabilir. Doğru mu? Doğruymuş. O zaman benim bereli çekmecemi bulmam gerekiyor. Arkada görmüştüm. Ama yine de tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum. Hadi bakalım gel. Buralarda bir yerde olacaktı. Tamam. Buralarda, buralarda, burada. Heh, işte burada. Bakalım içinde ne var? Aa, pomponlar ve kurdeleler. Bunlar çok güzel. Teşekkür ederim dönüştüratör. Sevgili arkadaşım işte dönüştüratörün bana verdiği süs malzemeleri. Hepsi de çok güzel. Önce pomponlarımı takayım. Şimdi sarı pomponumu alıyorum. Biraz önceki yünümün ucunu yine açıyorum. Nasıl çubuğa bağlamıştık hatırlıyorsun. Aynı şekilde çubuğa bağlar gibi pomponumu yünle bağlıyorum. İşte fındık için hazırladığım oyun alanı sevgili arkadaşım bitti. Ve bence projem çok güzel oldu. Fındık bununla oynayacak. <laughs> Oynayacak, sonra buna geçecek. Hop vuracak. Bak ondan sonra gelecek tırnaklarını bileylemeye buraya gelecek. Yapacak. Böylelikle benim koltuklarım sağlam kalacak. Koltuklar sağlam da çünkü artık fındığın bir oyun alanı var. Nasıl oldu dönüştüratör? Beğendin mi? <laughs> Ben beğendim ama asıl önemli olan fındığın beğenmesi diyor. Hiç merak etme dönüştüratör, fındık buna bayılacak. Ben şimdi neler yaptığımı anlatmadan önce aklıma bir soru geldi. Sen acaba yaptığın sanatsal projeni bitirebildin mi? İlham geldi mi? He?
Sen ne yaptığını anlat, sonra görürsün diyor. Tamam, anlatıyorum. İki mukavvayı birbirine yapıştırdım. Silindir kutuyu mukavvanın ortasına yerleştirdim ve kağıt bantla sabitledim. Gazete kağıtlarını küçük parçalara böldüm. Tutkalı çok az suyla karıştırdım ve tüm alanı gazete kağıdı ve tutkalla kapladım. Kutunun üzerine de iki adet çubuğu artı şeklinde tutturdum. Kuruduktan sonra kutunun üzerini boyadım. Zemine keçe yapıştırdım. Halatı da silindire doladım. Çubukların ucuna birer yün parçası bağladım. Yünlerin uçlarına da pompon ve kurdeleleri bağladım ve projemi tamamladım. Bırakalım şimdi ötesini berisini, dönüştüratör göstersin bize sanatsal projesini. Aa, sevgili arkadaşım ne güzel bir ağaç değil mi? Çok güzel bir ağaç gerçekten. Dönüştüratör, mukavvayı almışsın, boyamışsın ve benim gibi zemin olarak kullanmışsın mukavvayı. Sonra da yünlerle çok güzel bir ağaç yapmışsın ve yerde de otlar. Sonra da böyle pomponlarla süslemişsin. Çok güzel olmuş dönüştüratör, ellerine sağlık. Evet sevgili arkadaşım, bugün benim de yaptığım, dönüştüratörün de yaptığı iki projede çok eğlenceli oldu. Ben çok eğlendim doğrusu. Dönüştüratör, sana bir soru sormak istiyorum. Hatta bir de ipucu veriyorum. Soracağım sorunun cevabı tam 6 hece. Soruyorum. Nerede geçer en güzel zamanlar? Bildin! Doğru. Sürpriz kutusunda. Heceliyorum. Demiştim ya 6 hece. Sürpriz kutusunda. 6 hece. Aa evet evet. <laughs> Şarkımız aklıma geldi de ondan sana bunu sormak istedim. Ne diyorsun? Şarkımızı mı dinleyelim? Tamam olur. Sevgili arkadaşım, hatırladın mı şarkımızı? Tamam. Tekrar dinleyelim mi, ne dersin? Dinleyelim. Tamam o zaman, hadi bakalım. Nerede yepyeni heyecanlar? Nerede sıkılmıyor canlar? Nerede en neşeli anlar? Nerede geçer güzel zamanlar? Sürpriz kutusunda, sürpriz kutusunda, güzel sürprizler onda. Nerede var bir dolu eğlence?
Nerede sorulur en güzel bilmece? Nerede kahkaha ve gülmece? Bunun cevabı altı hece. Sürpriz kutusunda, sürpriz kutusunda, güzel sürprizler onda. Nerede yepyeni heyecanlar? Nerede sıkılmıyor canlar? Nerede en neşeli anlar? Nerede geçer güzel zamanlar? Sürpriz kutusunda, sürpriz kutusunda, güzel sürprizler onda. Nerede var bir dolu eğlence? Nerede sorulur en güzel bilmece? Nerede kahkaha ve gülmece? Bunun cevabı altı hece. Sürpriz kutusunda, sürpriz kutusunda, güzel sürprizler onda.
Evet arkadaşım, güzel sürprizler, bilmeceler, gülmeceler, kahkahalar için sürpriz kutusunun diğer bölümlerini de izlemeyi sakın unutma. Düşünüp, hayal edip tasarlamayı da unutma. Sen de istersen dönüştüratör gibi bu malzemelerle halattan, yünlerden bir resim yapabilirsin ya da benim gibi böyle güzel bir kedi oyun alanı yapabilirsin. Eğer evinde yoksa sokak kedileri için böyle güzel bir kedi oyun alanı yapabilirsin. Çünkü tıpkı çocukların parklara ihtiyacı olduğu gibi kedilerin de belki böyle oyun alanlarına ihtiyaçları var. Belki de sen düşünürsün, tasarlarsın, hayal edersin, bundan bambaşka projeler yaparsın. Yeter ki dediğim gibi düşün, hayal et, tasarla ve yap. Eğer burada yaptıklarımı yeniden izlemek istersen trtçocuk.net.tr adresinden veya TRT Çocuk mobil video uygulamasından dilediğin zaman izleyebilirsin. Bir sonraki sürpriz kutusunda görüşünceye dek hoşça kal.
Of of of, hokusu pokusu bugünlük veda ediyor bak süp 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 sürpriz kutusu bugünlük veda ediyor. Bugün de geldik programın sonuna, ne yapsak diye düşündük çokça. Sen de öğren şarkıyı söylersin ara sıra. Of of of, hokusu pokusu bugünlük veda ediyor bak süp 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 sürpriz kutusu.